İnsan yalnız başına ağlarken aptal gibi görünüyor.
Sensin aptal.
Biz de yaşadık. Halden anlarız. Unutmak en iyi intikamdır. Öyle bir unutacaksın ki bir de adını bile hatırlamayacaksın.
Unutursun içim yanar yanar. Unutursun.
Ben sana dedim ya. Hem bir parçanım hem değilim diye. Yalan da o. Ben senim, sen bensin. Biz ayrılırsak yapamayız. Biz birlikte bir bütünüz. Ayrılırsak yok oluruz.
Ben ilişki insanı değilim. Evet, peşinden koşmak, bir takım oyunlar oynamak bizi, beni bir süre için eğlendirdi, oyaladı. Artık seni elde ettim. Büyü bozuldu. Bitti.
Seveceğim ben yine seni, seveceğim ben yine seni, seveceğim.
Yalnız ve mutsuzum.
Yalnız falan değilsin. Ben varım. Bak.
Sen ne dertler yatır mende, derdim azmış kimi geldin sen de.